Uludağ'da parti görüntüleriyle büyük tepki çeken tesis kapatılıyor. Uludağ'da geçtiğimiz hafta sonu tatilcilerin akınına uğrayan otellerden yansıyan parti görüntüleri sokağa çıkma kısıtlamasında evlere kapanan vatandaşların büyük tepkisini çekmişti. Edinilen bilgiye göre parti görüntüleri yayınlanan tesis için kapatılma kararı alındı. Kış turizminin önemli merkezlerinden Uludağ'da geçtiğimiz hafta sonu otellerdeki doluluk oranı %100'e yaklaştı. Hava sıcaklığının eksi 1 derece olarak ölçüldüğü bölgede konaklayan yerli ve yabancı konuklar sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutuldu. Farklı otellerde düzenlenen eğlencelerde koronavirüs kısıtlama kuralları arasında yer alan maske ile sosyal mesafeye aldırılmadığı dikkat çekti. Pek çok noktada müzik eşliğinde kalabalık grupların geç saatlere kadar eğlendiği gözlendi. Uludağ'da tatil yapanların eğlence ve kayak pistlerindeki görüntülerinin yayınlanması üzerine sosyal medya kullanıcıları koronavirüs kısıtlama kararlarına eşit olarak uyulması gerektiğini savunarak bu görüntülere tepki gösterdi. Geçtiğimiz hafta Uludağ'da bir otelde kalan 10 kişilik müşteri grubunun terasta müzik eşliğinde sosyal mesafe ile maske kuralına uymadan eğlenmeleri üzerine otel işletmecisine ve eğlenen gruba idari para cezası verilmiş, maske takmamak ve sosyal mesafeye uymamaktan toplam 76.380 TL para cezası uygulanmıştı.